Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme 61'in çözümlerini yapacağız. Bu denememiz VİP Yayınları'nın AYT Edebiyat Denemesi soruları. Gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İlk sorumuza başlıyoruz. Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci cümle olumlu bir eleştiriye yer vermiştir, verilmiştir diyor. Baktığımızda önemli katkılar yapması olumlu bir eleştiri. Yorum yapılıyor. İkinci cümlede yine genellemeden hareketle bir yorum yapılmış, dönüştüğü açıkça görülüyor. Yorumlar var. Üçte koşul demiş. Koşul yani şart. Arkadaşlar üçüncü cümleyi okuduğumuzda herhangi bir şarta rastlayamıyoruz. Cevabımız C şıkkı. Geçelim ikinci sorumuz. Boş bırakılan yerlere getirilmesi gereken sözcükler sorulmuş. Günümüzde çocuklar ve gençler multimedya denilen çoklu görsellerin egemen olduğu bir dünyada artı bir de ne yazık ki diye bir olumsuz durum söz konusu. Şimdi görsellik baskınsa okuma azdır. Bunu da belirten E şıkkı görselliğin egemen olduğu bir dünyada yetiştiğinden dolayı okumada pek tercih edilmemiştir. 2 Edirne. Üçüncü sorumuz. Bu parçada özellikle hangisi üzerinde durulmaktadır sorusu. Bakalım. Bir zamanlar belli bir konu hakkında bilgi edinilmek istenildiğinde okuma yapılır, birkaç kitap ve makale dikkatlice incelenirdi. Ama internet olduktan sonra bilgiye ulaşma yolları değişti arkadaşlar. Yani dolayısıyla bizim şıklardan bulabileceğimiz cevap bilgiye ulaşmayla alakalı ve bunda yaşanan değişimle alakalı özelliktir. O vurgulanmıştır. Metnin genelinde 3 Denizli doğru cevap. Dördüncü sorumuz kesin olarak çıkarılabilecek yargı sorulmaktadır. Bakalım insan kaynaklı karbondioksitin en önemli etkisi arkadaşlar, en dediği zaman, yalnızca dediği zaman, bu tür ifadelere sadece dediği zaman dikkat etmemiz lazım. Ki metne de baktığımızda bunlarla ilgili herhangi bir şey yok. Siz yine detaylısını okursunuz. Bence bu soru bir dikkat sorusu. Nasıl dikkat sorusu? Şurada bir oran vardı. Nedir o oran? 3'te 1 oranı. Salınan karbondioksitin 3'te 1'i okyanuslar tarafından emiliyor. Yani insan etkinliklerinden kaynaklanan.
D şıkkı çeldirici olabilir bu noktada. Ama dünyadaki karbondioksitin yaklaşık 1/3'ü insanlar tarafından üretilmekte. Tam tersi, insanlar tarafından üretilenin 1/3'ü emilmekte. Bu tuzağa düşmemek lazım. B şıkkının cevap olmasının en büyük nedeni engellememektedir. Yani tamamen engellemektedir demiyor. Engellememektedir arkadaşlar. Yani karbondioksitin okyanuslar tarafından emilmesi küresel ısınmayı tamamen engellemiyor. Bunu ifade ediyor. Bu çıkartılabilir. Büyük bir oranda etki etse de engellemiyor tamamen. 4 Bursa. Beşinci sorumuz hangisine değinilmemiştir sorusu. Bakalım. Şimdi metnin hepsini tek tek okumaktan ziyade ben size belli şeyleri göstermek istiyorum. Mesela özenli bir anlatımla oluşturulduğu demiş. Özenli anlatım mesela şuradaki titiz bir çalışma ifadesi A şıkkını eliyor. Hani yanlış yapan arkadaşlar olabilir. Bunu nereden eledik diye sorabilirsiniz. Belli bir yazınsal alana yoğunlaşma daha çok şiirle ilgili olduğu için yoğunlaşma söz konusu. Eser odaklı değerlendirme yapılmış mı? Yine burada da baktığımızda arkadaşlar yapıtlara yoğunlaşma söz konusu. Oradan onu eleyebilirsiniz. Bir de gözden geçirme var. Yani yazıları yeniden bir gözden geçirmesi nedir? Bakalım. Kontrolünden geçirerek yeniden basıyor vesaire yeni baskılarında. Ama okurun belli düşüncelere yönlendirildiğine dair bir şey anlatılmamış, değinilmemiş. 5 Denizli. Altıncı sorumuz. Kutadgu Bilig ve Atabetül Hakayık'ın ortak özelliği değildir denmiş. Arkadaşlar bunlar geçiş dönemi İslami eserlerdir, didaktiktir. Artı bu dönemin eserleri Hakaniye lehçesiyle yazılmıştır. Şimdi biri eledik, birin olduklarını, beşin olduklarını da eleyelim. Tamam. Düşünceler sembolik kişilerle anlatılmıştır ifadesi. Kutadgu Bilig'te bu özellik var ama Atabatül Hakayık'ta böyle bir şey yok. Bu da bir nedir? Ortak özellik değil. Diğerleri ortaktı. Evet, 4'ü alacağız. Siyasetname arkadaşlar Kutadgu Bilig'in özelliğidir. Atabetül Hakayık'ın değildir. Dolayısıyla 3 ve 4 her ikisinde ortak olan özellikler değildir. Beyitler ya da dörtlüklerin yer alması ortaktır. Bu yüzden cevabımız Denizli.
Evet, geçiyoruz 7. sorumuz. Boş bırakılan yere ne getirilmelidir? Bakalım. Her açıdan Türk şiirinin en çeşitli dönemi Cumhuriyet dönemidir. Örneğin demiş İstanbul. Burada arkadaşlar bir mekan olması gerekiyor. Mekansallık üzerinden boşluğu doldurmamız lazım. Doğal olarak bu çeşitlilik mekan algısındaki farklılıkları beslemiştir. Şairlerin şehirlere bakışıyla ilgili cevabımız Ceyhan olacak. 8. sorumuz bir bilgi yanlışı sorusu. Evet. Anonim halk edebiyatı sözlü ve yazılı ürünler olmak üzere iki koldan gelişme göstermiştir. Anonim halk edebiyatı arkadaşlar yazanı belli olmadığı için anonimdir ve sözlü edebiyat baskındır. Koçaklamalar epik şiir grubuna girer. Varsa semai koşma aşık edebiyatının ürünleridir. Karagöz ve orta oyunu giriş, muhavere, fasıl ve bitiş adlı dört temel bölümden oluşur. Geleneksel Türk tiyatrosunun ürünleridir. Doğru. Bozlak, türkülerin yöreden yöreye aldığı adlardan biridir. Dolayısıyla yazılı ya da sözlü ikisinin bir arada olması söz konusu değil. Sözlü edebiyat anonim halk edebiyatı ile ilişkilendirilebilir. Yazılı değil. 8 Adana. Evet, 9. soruya geldik. Bir söz sanatı sorusu. Bakalım. Ne diyor sorumuzda? Ayraç içindeki açıklamayla uyuşmayan bir sanat. O soruluyor. Teşbih var mı? Yedi kat yerlere batmış gibi teşbih. Mecaz-ı mürsel yani ad aktarması. Güneşler doldu bomboş evime. Güneş doğmaz. Onun aydınlığı ya da ışığı doğar. Dolayısıyla burada da bir mecaz-ı mürsel yani ad aktarması var. Tariz, iğneleme, alay etme demektir. Alay etme. Burada her yürek aşkına tutkundur ezelden ebede, şu küçük yavru, bu genç kız, o beyaz saçlı dede. Burada herhangi bir tarih söz konusu değil. Cevap C şıkkı. Teşhis, her sabah ilk ışıklar gözlerimi oyardı. Işığın göz oyması, uyanan taşlar olması bunlar kişileştirmedir. Nida, ey diye başlayan bir ifade nidadır, seslenmedir. Cevabımız Ceyhan'dı zaten. 10. sorumuz, boş bırakılan yere hangisi getirilmeli? Aklın kesin hakimiyetini ve sanatçıya rehberliğini kabul etmez. Dolayısıyla akıl yok. Ne var? Duygular var. Evet, şartlara göre değişebilen fikirler, ruhun derinlikleri, duygu, hisler, bu özellikler romantizm ile ilişkilendirilebilir. O yüzden cevap Adana.
Geçiyoruz 11. sorumuz. Tanıtılan sanatçı hangisidir? Değerli arkadaşlar, bir nokta atış yapmak istiyorum. Şair-i Azam dendiğinde direkt Abdülhamit Tarhan'dır. Bunu bilmeniz lazım. Bu mutlaka bilinmesi gereken bir özellik. Peki o özellik verilmeseydi hangisinden çıkartabilirdiniz? Mesela yazdığı tiyatro eserlerinin birçoğu sahneleme imkanından yoksundur. Yani sahne tekniğine uygun değildir anlamında. Bu şekilde de çıkartabilirdiniz. Abdülhak Hamit'i. Evet. Yeterli herhalde. Geçiyoruz 11 Edirne. 12. sorumuz. Boş bırakılan yere hangisi getirilmeli? Şimdi halk edebiyatı şairi, divan ve halk şiirinin ortak etkileri altında gelişmiş diyor edebi kişiliği. Bir defa oğullarını direkt elediniz arkadaşlar. Bunlar sadece heceye yazmışlardır. Hece. Geriye ne kaldı? Gevheri, Aşık Ömer. Burada da Şairname'nin Aşık Ömer'le bütünleşmesi gereken bir eser olduğunu biliniz. Gevheri'de artı hiciv, eleştiri vesaire gibi şeyler var. Yani hiciv derken eleştiri. Yoksa hiciv divan edebiyatında var. Burada taşlamalarıyla öne çıkıyor, eleştirileriyle Gevheri. Cevabımız Şairname'den dolayı Aşık Ömer olacak. 13. sorumuz, açıklamalardan hangisi ayraç içinde belirtilen yazınsal türle ilgili değildir? Bakalım, otobiyografi demiş, kişinin kendi yaşamını anlatmasıdır. Burada ne diyor? Ünlü kişilerin hayatını, yaptığı önemli işleri ve eserlerini anlatan yazılardır. Başkasının anlatılması biyografi, otobiyografi kişinin kendisini anlatmasıdır. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var. Cevabımız Adana. Diğerleri doğru. Geçiyoruz 14. sorumuz. Evet. Diyalogdan hareketle hangisine ulaşılamaz? Önce şıklara bakmak istiyorum. Tarık'ın sözünü ettiği şair Hoca Deyhani. Ne demiş? Divan şairlerinin şiirlerini okuduk. Nedir? İlk divan şairi Hoca Deyhani'dir. Doğrudur. Merve'nin okuduğu şiir murabba olabilir. Bakalım Merve'ni okumuş. Tek dörtlükten oluşan bir şiiri bana okutup tahlil ettirdi. Arkadaşlar tek dörtlükse ya rubai olabilir ya Tuyu olabilir. Murabba dörtlüklerden oluşur. Birden fazla dörtlüktür. Tek değildir. Dolayısıyla B şıkkı cevap olacak. Yine diğerlerinde herhangi bir yanlışlık yok. Belki taç beyite takılmış olabilirsiniz. Şairin adını geçtiği beyit ya da yani şiirin en önemli beyti şah beyit diye de geçiyor bazen. Ama işin doğrusu yani B şıkkını görmezseniz D'ye takılabilirsiniz. Ama bu çok net. Murabba, rubainin çoğulu dörtlüklerden oluşuyor. Evet, Bursa doğru cevap. 15. sorumuz. Ayraç içindeki sanatçıyla ilişkilendirilemez. Bakalım. Ahmet Fakih'in Çarhnamesi var. Bunu bilelim arkadaşlar. Nedim Lale Devri şairi, zevk eğlence şairi, bunu bilelim. Nef'i kasideleriyle ölçüsüz bir üslup, yani ölçüsüz derken ifadesinin ayarı yok anlamında hicivleriyle öne çıkıyor. Bu da doğru. Şeyhi ne demiş? 17. yüzyıl, hayır arkadaşlar, Şeyhi 17. değil, 15. yüzyıl olması lazım. D şıkkı doğru cevap. Ahmedi'nin İskendernamesi, herhangi bir sıkıntı yok, doğru. Şeyhi 17. değil. 15 Denizli doğru cevap. Geçiyoruz 16. sorumuz. Hangileri ortaktır diye sorulmuş. Bir bakalım. Uyak düzeni ortak mı değil mi? Şimdi A, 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 A mı diyeceğiz? Yoksa şiiri okuyup dikkatlice bakın şimdi arkadaşlar. Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı, ağlasam çöllerde saz, avlasam çöllerde saz ile seni. Şimdi saz ile seni, söz ile seni, avcı ilacı arkadaşlar. Yani I, I şeyine takılmayın. Şiiri dikkatlice okuyun. Burası A, B, A, B çapraz. Şimdi şahanlar, aslanlar, ceylanlar, bu ise hepsi A, A, B şeklinde. Dolayısıyla uyak düzeni ortak değil arkadaşlar. Biri eledik. Tamam. Rediften yararlanma var mı? Saz, söz bunlar kafi ama ile seni redif, şahanlar gibiler redif. Dolayısıyla rediften yararlanma var değerli arkadaşlar. Rediften yararlanma var. Peki durak düzeni var mı? Ona bakalım.
Sen bir ceylan olsan ben de bir avcı. Bakın. Avlasam çöllerde saz ile seni. Durak şudur. 2, 4, 6 sayacaksınız. 2, 4, 5. Yani şiir 6 artı 5 durakla söylenmiştir. Kontrol edebilirsiniz diğerlerini de. Oklar uçup gider şahanlar gibi. 2, 4, 6. Yine aynı şekilde artı 6, 5 durakla söylenmiştir. Bu da ortaktır arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden C şıkkı. Yarım uyağa yer verme ortak mı? Mesela şahan, aslan, ceylan. An tam kafiye. Burada yarım uyağın ortaklığından söz edemeyiz. Çünkü ikincisi zaten direkt tam kafiye. Nazım türü, şimdi birinde kılıçlar var, mertler var, kavga var, bir koçaklama var. Diğerinde ise arkadaşlar güzelleme var. Bir ortaklık söz konusu değildir. Cevabımız C şıkkı. 17. sorumuz. Bu parçada sözü edilen baş kahramanın bulunduğu yapıtın yazarı hangisidir? Değerli arkadaşlar, Ahmet Cemil'i mutlaka bilmek zorundasınız. Ahmet Cemil, Mai ve Siyah adlı romanın baş karakteridir. Bu roman kimindir? Halit Ziya Uşaklıgil'indir. 17 Adana doğru cevap. Geçiyoruz 18. sorumuz. Aşağıda verilen terimlerden hangisi karşısındaki bilgiyle uyuşmamaktadır? Şimdi beyt-i hasi, yani has, mahsus, tek de diyebilirsiniz. Mısraları kafiyeli olmayan beyit, buna müfret de denebiliyor. Farklı farklı anlamında doğru. Tahmisi şöyle hatırlatayım ben size. Osmanlıca ya da Arapça kelimelerde diyelim daha doğrusu. T'ler, M'ler yardımcı ses olabiliyor. Diğerleri asli harf olabiliyor. Buradan biz hamseyi çıkartabiliriz. Hamse beşli demektir. Burada ise her iki dizesine iki tane dize daha ekleyerek dörtlü olur. Dolayısıyla bu tahmis olmaz. Terbi denebilir mesela dörtten. Bu tahmis yanlış bir ifade. B şıkkı cevap olacak. Diğerleri Hilye, Hazreti Peygamber'in özellikleri, lugaz, bilmece, surname, şehzadelerin sünnet, törenler arkadaşlar. 18 Bursa doğru cevap.
19. sorumuz, boş bırakılan yerlere hangisi sırasıyla getirilmelidir? Bakalım. İlk romanı diyor, artı Abdülhamit idaresinden Cumhuriyet'e kadar değişim geçiren Türkiye'den kesitler sunuyor. Bu değişim 3 kuşak üzerinden anlatılır. O kitapta Kiralık Konak'tır. İşgal altındaki İstanbul yozlaşması Sodom Gomorra'da anlatılır ve diğer siyasi çekişmeler, olaylar hüküm gecesinde. O yüzden cevap Adana. 20. Yüzyıl sorusu. Arkadaşlar Fuzuli 16, Gülşehri 14, Hoca Deyhani 13, Baki ile Fuzuli aynı yüzyıl, Kanuni dönemi, Şeyh Galip 17 değil 18. yüzyıl olması lazım. O yüzden cevap Edirne. Evet, geçiyoruz 21. sorumuz. Uyak çeşidi diğerlerinden farklıdır demiş. Yani kafiye çeşidi arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Sayıklar meşe her köşe. Yani bir iki kelime baştan almakta yarar var. Kelimenin kökü meş değildir, meşedir. Köş değildir, köşedir. Dolayısıyla şeyler tam kafiye. Gülen dudak, her gülen dudak, zor gülen dudak. Gülen dudaklar redif ama R'ler yarım kafiye arkadaşlar. İniler, taşlar, yaşlar, larlar redif, aşlar tam kafiye. Cevap zaten çıkmış oldu B şıkkı. Dışarım serin, gelin, inler tam kafiye. Sordum, diyordum, orlar tam kafiye. Diğerleri redif. Cevabımız zaten Bursa'ydı. Arkadaşlar yorumlarınızı, netlerinizi yine bu videonun altına ekleyebilirsiniz. İmkanımız olduğu müddetçe de değerlendirmeler yaparız. Sözü edilen hikaye türünde eser vermemiştir. Arkadaşlar burada sözü edilen hikaye durum hikayesidir, atmosfer hikayesidir. Bunlar içerisinde Refik Halit olay ağırlıklı Maupassant tarzı hikayeler yazar Ömer Seyfettin gibi. O yüzden cevabımız Edirne. 23. sorumuz, aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada sözü edilen yazınsal türde yazılmamıştır? Yani baktığımızda şıklardaki eserlerimiz zaten gezi eseri. Burada da yurt dışı geziler, yurt içi geziler bunlar anlatılıyor. Göl Saatleri Ahmet Haşim'in şiir kitabıdır. Ahmet Haşim'in şiir kitabı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Diğerleri gezi kitabı arkadaşlar. Evet.
24. ve son sorumuza geldik. Bakalım. Yazınımızda yanlış batılılaşma olgusu Tanzimat döneminden itibaren ele alınan başat konulardan biridir. Söz gelimi. Hangisi getirilemez demiş yani. Hangisi yanlış batılılaşmayı anlatmıyor? Felatun Bey, Rakım Efendi iki zıt karakter var. Yaprak dökümünde bir ailenin yaşam tarzındaki değişiklikten hareketle yaşanan sıkıntılar var. Yani kültürel değişmeler. Şıp Sevdi yine aynı şekilde. Nabizade Nazım'ın Karabibik romanı bir köy romanıdır. Aslında burada bir yanlış batılılaşma durumu söz konusu değil. Köy yaşamı, köy algısı daha çok öne çıkıyor. Arabesk sevdasında yine bu değişim var arkadaşlar. 24 Denizli. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle beraber bir edebiyat denemesini daha çözmüş olduk. Bir başka denemede tekrar görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam ediniz. İyi çalışmalar, başarılar.